Sevgili izleyiciler, üniversite öğrencileri sınava hazırlanıyor. Aslında onların hayatı çok zor. Gerçekten çok zor. Ee, üniversitelerde eğitimde değişen, gelişen, her gün daha iyi olması için çabalayan bir sistemin olduğunu görüyoruz. Ancak bu öğrencilerde bazen böyle abandonelik oluşturuyor. Bu öğrenciler travma geçiriyor birçoğu. Yani sınavların, ders sisteminin vesairelerin sıkça değiştiğine dair hem velilerin hem de öğrencilerin yer yer şikayetlerine rastlıyoruz. Ancak bunların birçok uzman tarafından bu değişimin insanların zihni üzerinden olumlu işaretlere yol açtığını da söyleyenler çok. İşte gençliğin gelişmesi, gençliğin daha farklı açılardan hiperaktif düşüncelerinin önüne açılmasına yönelik de çalışmalardır diye nitelendirenler çok. Bu bağlamda Van İpekyolu Belediyesi konuyla ilgili gençlerin eğitimine katkı sunma, kurslarla ilgili çalışmalara imza atıyor ve öğrenciler VanGölü T V ekranlarına konuşuyor.
Son otuz dakikamız. Tamam mı arkadaşlar?
Van'da İpekyolu Gençlik Merkezi'nde resim kursuna giden öğrenciler yetenek sınavı öncesi hazırlıklarını sürdürüyor. İpekyolu Gençlik Merkezi'nde resim kursuna katılan yaklaşık kırk öğrenci yetenek sınavına hazırlanıyor.
Ancak şu an beraber bu yol haritamıza göre hareket edeceğimiz öğrenci sayımız kırk. Biz öğrencilerimiz için servis, konaklama gibi şeyleri gençlik merkezimiz, merkezimizdeki işte hocalarımızla, biz müdür, müdürümüzle görüştük. Böyle bir proje sunduk. Müdürümüz de çok beğendi. İnşallah eğer kabul edilirse, onaydan geçerse biz öğrencilerimizi götüreceğiz. Bu imkanlardan faydalanacaklar.
Tamamen ücretsiz olan bu kurslar yoğun ilgi görüyor.
Aynı şekilde Ankara Moda Tasarım Üniversitesi'ni düşünüyorum. Bunun üzerinden ilerliyorum. Önceden hiçbir şekilde resim hakkında bir fikrim yok. Ama buraya geldiğim zaman resimde detayların sadece resmin kara kalem değil, aslında renkli bir şekilde, kara, kara kalem bir şekilde aynı şekilde karikatür ve bölümlerine ayrıldığını öğrendim. Bana çok faydaları oldu. Aynı şekilde sınav stresimizi at, atabilmemiz için bizi gezilere götürüp dolaştırmaları, tanıtmaları, Vanların yerlerini tanıtmaları bize çok faydaları oldu aslında.